Düşüncelerin ne Enes?
Merhaba arkadaşlar, ben Enes Oyun Kardeşliğinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün MC Central Hunger Games oynuyoruz. Yanında Egemen var, o da video çekiyor.
Merhaba. Enes sen şu karşıdaki misin?
Kanka direkt ortaya girmeyelim artık.
Sen bu musun?
Evet, direkt yandaki arkadaki bir iki eve gidelim.
Evet. Şeye gidelim bence. O yıkık dökük yer var ya.
İşte yıkık bina. Kaçak inşaat var ya.
İnşaat.
Kaçak inşaat. Ha.
Kanka geliyor musun? Gel.
Evet.
Ya, ben buradaki bütün chestlerin yerini biliyorum. Bu binadaki.
Bende 3 tane var zaten.
Aynen.
Sen oradakini al. Ben üstteki 2 tanesini alıyorum. Oo kanka.
Oo.
Demir zırhla demir pantolonum var.
Sen bir de bana bak. Kanka sen bir de bana bak.
Kılıcın var mı?
Yok. Chest aldın değil mi sen? Almış almış.
Evet.
Sömürmüş.
Gel. Gel zırh atayım.
Kanka dur çekil. Sen şu üsttekini aldın mı?
Aldım aldım gel. Ben buradaki bütün her şeyi aldım.
Nasıl aldın onu sen?
Gel.
Nasıl aldın kanka? Tamam geliyorum. Ah neredesin?
Ben o ikinci kattayım.
Allah.
Lan adam var.
Düştü. Gel kanka.
Abi adam dalıyor bana.
Aa adam var. Kılıcın var mı?
Yok. Gel. Dal dal.
Gel. O zaman sen gel. Adamı görüyorum ben şu an adamı.
Gel dalalım ya. Adamın kılıcı falan yok. Dur ben atıyorum.
Ya kanka dur ben şuradaki chestlere gideyim. Oradan belki kılıç mılıç çıkar.
La oğlum. 1,5.
Ne oldu?
Adam üst tarafa gitti.
Kanka boş ver gel adamı ya.
Tam atladı. Ben uçağa gidiyorum.
Şu craft.
Hangarlar var ya.
Hmm. Oha Enes bende kılıç var. Tahta kılıç.
İyi. Elin varsa bana söyle de.
Neyin varsa?
Elin. Baltan kılıcım falan.
Hı. Sen neredesin kanka?
Ben o uçağa gidiyorum.
Hangarlardayım ben.
Ben o uçağa geliyorum. Uçaktakini aldın mı?
Hayır. Ben hangara gittim.
Tamam.
Uçaktakini sonra alacağım.
Ben uçaktakini alayım. Sen zırhlarım var.
Biri herhalde geldi buraya.
Güzel zırhlarım.
Biri herhalde geldi buraya çünkü kapılar açık. Aa yok kanka gelmemiş. Şu an bende bir tane demir var. Demir çıktı. Kanka o sen misin?
Aa taş kılıç. Harbi diyorum taş kılıç.
Yok kanka bu başka biri. Kanka bu başka biri. Aha öldürdüm. Oha diamond şey çıktı. Pantolon.
İyi kanka süper. Neredesin neredesin?
Hem de bir tane de taş tahta kılıcım var. Kanka gelsene. Kanka o sen misin?
Ha evet benim, al.
Ha kanka bak pantolonuma nasıl?
Al şunu, al şunu da. Al.
Pantolonlarım nasıl? Sağ ol kanka.
Zincir pantolonum da var. Neyse.
Yalnız iyi şey çıksaydı. Zincir, niye bana zincir pantolon veriyor? Bende diamond var.
Dursun dursun.
Evet arkadaşlar bunda diamond zırh çıkma olasılığı da var. Abi ya benim kılıcım kötü. İyi bir kılıç olsaydı.
Hadi gel. Ya neyse oraya gitmeyelim.
Ben oradakileri aldım.
Tamam gel. Bende olta da var. Boost falan atarım. Emirkan mesaj atıyor.
Aynen.
Ha tamam. Yok.
Kanka kımıldama gel be.
Dur.
Neyse tamam boş ver.
Videodayım. Mesaj
Videodayız, mesaj atmasın. Kanka şu yukarıda var mıydı chest?
Gel gel gel. Ya var da çok uzak. Gel.
Hmm, aynen kanka. Sende hack var mı? Yok değil mi?
Yok.
Oo, chest plate falan çıktı. Ay neyse aynısı varmış. Sende hiç demir var mı?
Ben ek kullanmıyorum ki.
Sende demir var mı? Bir tane.
Yok.
Sende bir tane demir olsaydı sana şey yapardık.
Mesaja bak da.
Demir.
Mesaja bak da özel mesaj attım.
Tamam.
Gel taş kılıç. Tamam mı?
Tamam.
Al. Al şunu da.
Hah, sen de şunu al kanka.
Bunu ne yapayım oğlum? Çöp.
Oo, chest plate. Sağ ol kanka.
Çöp bu.
Gel gidelim.
Gel şuraya gel. Benimle çiftliğe gel.
Sende iki tane taş kılıç vardı.
Gel. Evet. Gel.
Chest'in yerine mi gidiyoruz?
Benim tekstür pek
Ha biliyorum. Kanka burada şey var. Burası tuzak değil mi?
Evet. İkinci
Yani tuzak dediğim yarı tuzak.
al. Al al şunu al. Neredesin?
Yemeğin var mı?
Neredesin?
Arkandayım, arkanda.
Ha.
Dur kanka, kımıldama.
Ha, şu çökmüş.
Dur. Dur.
Ben de alayım da. Yiyeceğimiz az.
Üstüne zıpla tepin.
3 tane buğday yetiyor zaten.
Aynen. Şu an bende dört tane var. Bir tane ekmek yapıp yiyeceğim. Karnım çok aç.
Bende de 3 tane var.
Bende dört tane var. Crafting table var mıydı burada?
Gel şuranın tepesine çıkacağız. Yok.
Burada crafting var mı?
Geliyor mu?
Ha, aşağı mı indin?
Yok, yukarıdayım ben.
Yukarı mı çıktın?
Hı hı.
Bakalım. Şurada chest var mı? Oo, kanka chest'in içinden iki tane balık, bir tane taş kılıç, bir tane taş balta çıktı.
İyi.
Önemli şeyler yani. Karnım acayip aç kanka ya. Ah, yemek yedim. İki tane de balığım var. Aa dur, fırında pişirelim. Ben şey pişiriliyor herhalde.
Egemen tahta balta veya tahta kılıcı atma. Taş balta veya taş kılıcı atma. Çünkü onlar önemli. Ama diğerleri önemsiz işte.
Kanka şunları alsana. Dur ben sana bir tane bot atayım, suda falan lazım olur diyeceğim de lazım olmaz.
Bende var da.
Şunu al. Bir de şunu al.
Bende var.
Baltayı al olsun kanka, ben sana iyi niyetimden değil ki bütün çöplerimi boşalttım.
<laughs> Pislik. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Üstüne kapıyı kapatıyorum.
Gel o eve gideceğiz.
Bu eve mi?
Hı hı.
İlk ben gideceğim. Çekil. Kanka seninle bir ara server falan kuralım. Ah! Biri bana vurdu.
Ben vurdum. Geliyordun ya.
Oğlum bak git. Benim diamond elmas pantolonum var.
Ben çıktım yukarı.
24.
Ya sen yukarı çıkma.
Niye?
Al sana oltam var.
Sarmaşıklardan mı çıktın lan?
Aa, deathmatch var.
Aha deathmatch başladı ya. F.
Aa, gel alırız adamı.
Aha. Oha tek kişi mi adam?
Aynen tek kişi. Oha süper.
Oha öldürürüz. Bir dakika 3 kişi miyiz biz?
Aynen.
Aynen kanka 3 kişiyiz, öldürürüz herhalde.
Aynen 3 kişiyiz. Ama yayı var. Dur. Direkt dalma adama. Biraz geri çekilelim. Sonra Allah sen, ben sağdan sen soldan. Sakın bana vurma.
2 1.
Abi adam bana vuruyor. Gel.
Tabii sana vuracak oğlum, başka kime vuracak?
Aldım adamı.
Oo öldürdük.
Aldım adamı. You killed the rapid offensive. Dur bana dalma.
Kanka dur aynen. Yalnız arkadaşlar bu oynadığım en iyi Hunger Games oluyor.
Demir set çektim ben.
En iyi Hunger Games dediğim arkadaşımla en iyi Hunger Games. Ben de
Ben demir set çektim.
kanka ben bir dakika düzenleme yapıyorum. Bekler misin 2 dakika? Sende ok var mı? Var değil mi ok?
Var. Hadi kanka.
Kanka bir dakika beklesene. Kanka buraya gel ama sakın atlama. Kanka buraya gel sakın atlama, tamam mı? Gel.
Niye? Ha tamam.
Gereksiz item boşalt.
Ben de boşaltayım.
Şu botu at, şu şey setleri at. Tohumu at. Şunu at, şunu at, kılıcı at, karpuzu at, zinciri at, zırhları at.
Aa tüyün var mı? Tüyün var mı? Tüy.
Tüy yok. Şey mi yapacaktın?
Ya ok yapacaktım. Çakmak taşı da var, stick de var.
Oha lan çakmağın gücünü bitirmiş adam. Sömürmüş çakmağı.
Üf.
Kanka sende şey var mı ya stick?
Var. Ne yapacaksın?
Versene.
Ne yapacaksın lan, demir kılıç mı yapacaksın?
Hayır o şey yapacağım. Aa,
Kanka 90 saniye kaldı. Deathmatch başlayacak. Hadi başlayalım biz.
tamam dur. Kanka 90 saniye sonra ne oluyor?
Deathmatch başlıyor. Pardon, deathmatch bitiyor.
Dur kanka.
Hadi çabuk kanka, bitmez bu oyun. Berabere kalacağız.
Tamam.
Hadi oğlum çabuk, 75 saniye kaldı. Hadi.
Başla.
Başla.
Hani yoktu lan okun? Bende de chest'ten çıktı. Yanmanı izleyeceğim zevkle. Aa öleceğim. Öldüm.
Öldüm. Evet arkadaşlar, bir Hunger Games videosunun daha sonuna geldik.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Egemen'i aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere.